Adıyaman'da bulunan Beşpınar Mesire alanındaki yetmiş altı dönümlük alana spor tesisi yapılacak.
Alan toplam yetmiş altı dönümlük, elli dönümü hazine arazisi, yirmi altı.
Adıyaman Valisi Mahmut Çağlar açıklamasında elli dönümü hazineye, yirmi altı dönümü ise İl Özel İdaresi'ne ait olan spor tesisi inşa edilmesi için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na tahsis ettiklerini belirtti.
Evet, e, gördüğünüz şu anda üzerinde inceleme yaptığımız alan toplam yetmiş altı dönümlük, elli dönümü hazine arazisi, yirmi altı dönümü özel idarenin özel mülkü olan bir arazi. E, bu alanı spor tesisi olarak e, Gençlik Spor Bakanlığı'na tahsis ettik, ediyoruz. E, İnşallah e, çağdaş, güzel, modern bir spor tesisine e, Sayın Bakanımızın, Sayın Milletvekillerimizin desteğiyle kavuşacak burası. E, ileride de Adıyaman Spor'un kullanabileceği bir spor alanı olacak. E, İnşallah Adıyaman'ımıza, şehrimize hayırlı uğurlu olur arkadaşlar.
Kentte spor tesisi kazandırılacağı müjdesini veren AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın ise Beşpınar Mesire alanında yetmiş altı dönümlük alan ve hazırda spor tesisleri de var. Bu merkezin içerisinde bir kamp yeri olarak da kullanılabilecek olan merkez, spor ve sosyal alan olarak da kullanılacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Alanı gezip görecekleri, dolaşacaklar, rahat nefes alabilecekleri, aileleriyle birlikte piknik yapabilecekler çok güzel mekanlar. E, suyla yeşili buluşturan, Adıyaman'ın hemen yakınında e, Beşpınar Vadisi'nde yapmış olduğum çok güzel bir çalışma. E, burada son aşamaya çalışmalar geldi. Özellikle e, Suni Gölümüz, e, burada göletlerimiz, e, kanallarımız, buna ilişkin e, daha önce e, kirlilikten dolayı e, biraz e, belki atıl gibi e, görünürdü ama şimdi bunlar hepsi temizleniyor. Burası çok muazzam bir hale gelecek. Buna ilişkin kaynak sıkıntımız da yok. Çok şükür bir taraftan özel idare, öbür taraftan diğer kaynaklarımızı zorluyoruz. Buranın hemen yanı başında arkamda gördüğünüz daha önce yine buranın içerisinde düşündüğüm spor tesisleri ve geçmişte üç milyon altı yüz bin civarında çok önemli bir kaynakla oluşturduğumuz spor tesisleri burası. Burayı da inşallah aktif hale getireceğiz. Biraz fırtınadan zarar görmüş yer yer. Baktık şimdi onların onarımı tekrardan yapılıyor. Daha da ötesi Adıyaman Spor'umuz ikinciliğe çıktı. Çok büyük bir başarı elde etti. Ben bu başarıda emeği geçen başta yönetim olmak üzere e, taraftarlara, teknik heyete, e, bütün Adıyamanlara sahip çıkan herkese e, çok çok teşekkür ediyorum. Adıyaman'ımızın gururu oldu. İkincilikte ciddi bir e, takım olarak yine e, sahiplendiğimiz takımımız olarak inşallah e, bu başarıyı orada da sergilemesini arzu ediyoruz.
Tabii Adıyamanspor'un tesis sorunu vardı. Çokça e, tartışıldı. Biz e, çoktandır bunun takibini yapıyorduk. Nerede Adıyamanspor'umuza ikinci lige yakışır e, bir tesisi Adıyamanspor'a kazandırabiliriz. Sonra baktık ki burada toplamda yetmiş altı dönümlük bir alan var. Zaten e, hazır bir kısım tesisler de var. Bunlar da istifade edebiliriz. Ama şurada geniş, hemen bu merkezin içerisinde adeta bir kamp yeri olarak da kullanılabilecek olan bir merkez. yetmiş altı dönüm içerisinde Adıyamanspor'umuzun konaklayabileceği, spor yapabileceği, idmanlara çıkabileceği sahalar da dahil olmak üzere e, bu alanı istedik ki özel idareden Gençlik Spor e, Müdürlüğümüze tahsisini sağlayalım. Oradan da Gençlik Spor üzerinden e, bu alanı Adıyamanspor'umuza ve sporumuzun diğer alanlarına istifadesine açalım.
Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılıç ise tesisle ilgili ifadelerini şöyle tamamladı.
üç yüz bin metrekarelik bir alan. Belki de Türkiye'nin en büyük millet bahçesi olabilecek vasıfta bir yer. Ee, çok ciddi, e, güzel bir alan. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de kişi başına düşen e, yeşil alan metrekare boyutuyla çok düşük. E, Adıyaman için de hakikaten çok düşük bir durumda ama bu da tamamen faaliyete geçtiği zaman çok daha ciddi bir şekilde metrekareye kişi başına düşen yeşil alan metrekare olarak çok yüksek olacak. E burada da gördüğünüz gibi şelalelerden tutun da işte sportif sahalar, voleyboldur, basketboldur, yine hakeza e, halı sahalardır. E, bununla birlikte tabii şu an ciddi bir şekilde beyin jimnastiği yapılıyor. Daha nasıl aktif hale getirilebilir? E, ailelerin rahat zaman geçirebileceği, çocukların rahat, rahat zaman geçirebileceği alan noktasında şu an çalışmalar yapılıyor. Bir takım sportif faaliyetlerin yapılması için de e, inşallah Gençlik Spor Bakanımız geldiği zaman burası muhtemelen e, onlara da gösterilecek e, sporcularımıza tahsis etme noktasında neler yapabiliriz diye derdindeyiz. Tabii dediğim gibi bir taraftan yeşil alanı arttıralım diyoruz. Bir taraftan da çocuklarımızı, gençlerimizi sporla buluşturma noktasında altyapıyı en azından bir güçlendirelim diye böyle bir düşüncemiz var. Ee, şu an dediğim gibi çok ciddi, gördüğünüz gibi ciddi bir çalışma var. Temizleme çalışmaları var. İnşallah yakın zamanda faaliyete geçecek. Ee, memleketimize, şehrimize tekrar yeni hizmetlerle birlikte hayırlı olsun diyorum ben.